Bu senaryo yazmaya nasıl karar verdim? Senaryo zaten zaman içerisinde aklımda vardı. Yani bunun bir yılı yok. Yani 2017'de böyle yavaş yavaş aklıma geliyordu. 18, 19, 20. Öyle o süreç içerisinde senaryoyu bir şekilde böyle oturtturdum. Ondan sonra aklıma gelen motiflerle senaryo yazmaya başladım. 2019'da başladım. 2000, yani bir sene sürdü. Bir senede o kurduğum hikayeyi revize ederek senaryo oluşturdum.
Kendimi ve dizideki karakteri tanıtacak olursam eğer, modern dünyada imajın bu kadar önemli olduğu bir dönemde, imajın bu kadar geri planda kalıp da insanın aslında iç değerlerinin önemsenmesi gerektiğini gösteren bir projede yer almak ve böyle bir karakteri canlandırmak benim ve karakterin açısından çok eğlenceliydi.
Valla senaryoyu ilk okuduğumda açıkçası heyecanlandım. Çok çünkü yapılabilir bir proje gibi gözükmüyordu. Zor bir projeydi. Burada yönetmenin de hayal gücünü unutmamak lazım. Biz de elimizden geldiğince o senaryoya uygun bir şekilde hareket edip oynamaya çalıştık. Dediğim gibi zor bir projeydi. İnşallah üstesinden gelmişizdir.
Öfkemi göstermem gereken sahnelerde çok zorlandım. Yani orada çünkü gerçekten bir dışa vuruş var. Bu dışa vuruşu yansıtmaya çalışmak beni epey zorladı. Bir gün, iki gün öncesinden hazırlanmam gereken durumlar oldu.
Diziden beklentim eğer Türkiye'nin bu saçma şeyleri popüler etme kültüründen kurtulursak, kendimizi biraz gösterme şansımız olursa çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum.
Ahmet Sami gerçekten işine dört elle sarılan bir yönetmen. Bizi rahat ettirmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Onunla çalışmak gerçekten çok zevkliydi.
Diziden beklentim insanların, izleyicinin izlemesi, beğenmesi, beğenmesi de fark etmez tabii. Önemli olan izlemesi, onların önüne gelip o hikayeyi onlara aktarmak, onların görmesi, onlar belki o hikayeyi gördüğünde farklı bir şekilde bir heyecan yaratır. O heyecan olduğu zaman da aynı şekilde ben de heyecanlanıyorum. Bugün galamızda işte izleyen insanlar heyecanlandığında bu heyecan aynı şekilde bana da yansıyor. Ondan dolayı kişilerin, izleyicilerin böyle izlemesi yani benim için çok büyük bir mutluluk. İnşallah güzel bir izleme YouTube'da bir izleme kitlesi yakalarız.
İnşallah dizi beğenirsiniz. Yani tam anlamıyla konuyu anlayamazsınız. Çünkü 8 bölüm, normalde 22 bölüm. Ama 8 bölümde de güzel bir şeyler olduğuna inanıyorum. Dilerim beğenirsiniz. Hemen ben diziye geçmek istiyorum. Ondan sonra arkasından da dizinin sonunda plaket ve konuşmalar olacak. Çok vaktinizi almayacağım. Çok sağ olun geldiğiniz için. Teşekkür ederim.
Sıradan bir sonbahar gecesiydi. Rüzgarla savrulan yapraklar.
Ve burada en büyük destekçim tabii ki de ilk önce babam Bilal Kuriş. Evet, o da geldi buraya. Ben şimdi oyuncu arkadaşlarıma bir plaket vermek istiyorum. Onlar çok emek sarf ettiler. Hiçbir bedel karşılığında oynamadılar. Sadece gelip benim için ve filme inanıp geldiler. Ondan dolayı ben onlara bir plaket vermek istiyorum.
Şunu söylemek istiyorum. Ben 42 yıldır bu sektördeyim. Sami kardeşim bizim için büyük bir kazanç. Onu desteklememiz gerekir diye düşündüm. İlk tanıdığım andan itibaren aynı desteği sizlerin de söyleyeceğine, desteği yapacağına inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Konuşmasının başında bize teşekkür etti. Aslında ben tanıdım tanıyalı bu sektöre girdiğinden beri hayalini şu anda gerçekleştiriyor ve bunu yaparken de bizi yanında görmek istediği için asıl ben ona teşekkür ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum.
Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten olağanüstü bir performans sergilemişler. Ben bir amatör film izlediğimi düşünmüyorum. Tamamen her şey profesyoneldi. Seslendirme, müzik, oyuncuların yaptığı sahne gösterisi, her şey muhteşemdi. İnşallah bol bol izlenme alırsınız. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Valla ilk 8 bölümü gerçekten yönetmen kardeşim görüntüleri konuşturmuş. Hakikaten görüntünün konuştuğu ve heyecan içinde diğer bölümlerini takip edeceğimiz bir dizi olacak diye düşünüyorum. Zaten oyuncu arkadaşlarımızdan bir tanesi söyledi. Son derece amatörlerin profesyonel bir işi olmuş. Sakarya'da bence ilk uzun metrajlı bir iş olmuş. Tebrik ediyorum hepsini.
Diziyi çok güzel bulduk. Gerçekten 8 bölümünü izlemiş olsak bile devamını merak ediyoruz hep birlikte olarak. Ahmet Sami Kuriş'e de tebrik ederim bu güzel film dizi için.
Diziyi çok beğendim. Çektikleri süre boyunca zaten nasıl yorulduklarını görüyordum. Uzun da bir süre sürdü. Neye benzeyecek, nasıl bir şey çıkacak hiçbir şey kafamda canlanmıyordu. Ve beklediğimin çok üstünde. Profesyonel buldum bayağı. Kalan bölümleri de izlemek için sabırsızlanıyorum. Herkese tavsiye ediyoruz. <laughs>
Harika buldum. Öncelikle neyi nasıl yaptığınız çok önemli. Hangi imkanlarla yaptığınız çok önemli. Ahmet kardeşimiz gerçekten bu işi seviyor, aşık, çok da önü parlak. Bu dizide de bunu kendisini gösterdi. Daha önceki kısa filmlerde de zaten bu ışığı kendisinde defalarca görmüştük. Bu imkanlarla, bu kadroyla böyle bir şey yaptıysa gelecekte kendisini çok daha iyi yerlerde, Türkiye'de ses getiren, kendinden söz ettiren bir yönetmen olacağından adımız gibi eminiz. Umarım bu dizide beklediği ilgiyi ve takibi alacaktır ve kendisiyle takım arkadaşlarını mutlu edecek bir sonuç doğuracaktır. Biz buna inanıyoruz. Büyük bir zevkle izledik. Devamını herkesin izleyeceğini umuyorum.
Öncelikle diziyi çok güzel buldum. Amatör oyuncularla ve kısa bir bütçeyle, minik bir bütçeyle çekilmiş harika bir film. Harika bir dizi. YouTube'dan da devamını tekrar tekrar izleyeceğim. Çok merak ediyorum sonunu.
Çok güzel. Başarılı buldum. Allah devamını yolu açık etsin. Allah devamını getirsin inşallah. Başarılar diliyorum. Gayet güzel. Bayağı emek vermiş belli zaten. Emeğine sağlık. Allah yolunu açık etsin diyeyim.